Arkadaşlar merhaba. TryHackMe'deki Anonymous CTF'ini çözeceğim. Hazırsak hadi başlayalım. Öncelikle TryHackMe'deki şu makineyi başlattım. Şu an bir 20 saniyesi var. Onun dışında bir access indirmemiz gerekebilir. Buradaki makinelere bağlanmak için eğer kendi Linux'umuzu kullanıyorsak buradan Access bölümünden bir tane VPN indiriyoruz. VPN'i çalıştırmak için de sudo open VPN ve VPN ismini yazarak çalıştırıyoruz. Şu şekilde bir çıktı geldiği zaman otomatikman çalışıyor demektir. Bunu kapatmıyoruz, aşağı alıyoruz. Onun dışında kendim Python'da yazmış olduğum şöyle bir yazılım var. GitHub hesabımda mevcut. Genelde bunu kullanıyorum zaten. İçinde bazı yazılımlar var ama sizin yazmanız gereken kod çıktılarını da size aynı şekilde veriyor. İlla bunu kullanmak zorunda değilseniz Nmap vesaire işte hızlı kullanabilmek için böyle bir şey geliştirmiştim. GitHub hesabımda var ya da YouTube hesabımda nasıl yazılabileceği hakkında bilgi edinebilirsiniz. Şimdi IP adresimiz geldi. Şu IP adresimize bir bakalım. Şöyle bir web sitesi var mı öncelikle? Böyle bir web sitesi yok. Böyle bir web sitesi olmadığına göre ne yapacağız o zaman? Öncelikle diyor ki makineyi tara diyor. Açık olan portları vesaire bul diyor. Zaten yapmamız gereken ilk işlemlerden birisi Nmap. Hemen Nmap'i çalıştıracağım. 6, daha sonra IP adresi. Normalde sizin konsola gelip de yazmanız gereken kod sudo nmap. İşte tabii ben şu an birazcık gelişmiş bir arama yaptırıyorum. Normalde nmap tire işte nmap'ten sonra IP adresini yazarak da aynı şekilde çalıştırabilirsiniz ama ben burada versiyon bilgileri vesaire gibi bilgileri de almak istediğim için genelde bu şekilde çalıştırıyorum. Şöyle yazalım hemen. Hatta şöyle de yapabiliriz. Nmap, bu hangi IP adresi bilmiyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle tekrar tarayalım. Aradaki farkı da birazdan görebiliriz. Tarama bitsin. Sonra sorularımızı cevaplayalım. Evet, tarama birazcık sürüyor. Evet, çıktılar geldi. Burada diyor ki bana öncelikle 21 portunda diyor FTP varmış diyor. Daha sonra 22 portunda TCP, 139'da TCP, 445'te TCP gibi neler varmış? Portlar varmış diyor. Ondan sonra burada diyor ki host anonymous os linux ctf linux kernel diyor. Şimdi burada bana verdiği bilgiyi ben birazdan bir daha bir okumayı deneyeyim. Şimdi bir tane host varmış Anonymous Linux.
Evet, yok pardon, service info. Şuraya tekrar bakalım. Burada da tekrar yeniden bir tarama yaptı. Buradaki benim kullandığım şeylerden kaynaklı tabi ne yaptı? Bunları vesaire verirken sadece bunları verdi. Dedi ki işte bunlar açık olanlar, filtreli bir portumuz varmış, filtreli bir portumuz varmış. Benim gördüğümüz gibi 1000'den sonrasını taramadı. Bu benim kullanmış olduğum PN parametresinden kaynaklı. Şimdi burada bir de SCSV'yi de kullanalım. Bir tekrar tarama yapacağız o yüzden. Ama önce şu sorularımıza bir daha bir bakalım. Diyor ki how many ports are open diyor. Kaç tane açık portumuz var? 1, 2, 3, 4. 4 tane yazalım. Evet, diyor ki 21. portta ne var diyor. 21. portta FTP var. Pardon, yanlış yere yazdım. FTP var. 139 ve 445'te ne var diyor. 139 ve 445'te gördüğümüz gibi ne var? Samba var. Onun dışında başka şöyle silelim. Ne yazıyor aynı zamanda? TCP yazıyor. TCP. Nerede? Hata verdi. Yazarken şöyle tekrar bir daha bir yazalım. Şöyle tekrar bir bakıyorum. NetBIOS, Samba, Workgroup şöyle yapalım. Tekrar ben burayı tarayacağım. Diyeceğim ki şöyle nmap sc sc sv, daha sonra IP adresim. Yukarıda böyle bir tane tanımlamam olmadığı için şu an direkt bu şekilde tanımlama yapacağım. 184 82. Versiyon bilgisi, daha sonra ne bileyim işte giriş bilgisi gibi bazı bilgileri vesaire de elde edebiliriz. Mesela burada FTP olduğunu söylüyor ama bu FTP ile ilgili başka bir bilgi vesaire vermiyor. Belki bu şekilde bir daha tarama yaparsak başka bir şeylere daha ulaşabiliriz. Tekrar geliyorum, şöyle bir bakıyorum. Evet, taramayı bekliyorum. Tarama bitince devam edeceğiz.
Evet, tarama bitti. Tarama bitti ve bana biraz daha detaylı bir şekilde bilgileri verdi. SC'den kaynaklı olarak bana bu tür bilgileri verdi. Bu arada diyor ki running the port diyor, servisi soruyormuş bize. Biz servisin ismini yazmadık. Buradaki servis ne? SMBD olabilir. Yani Samba diyor. Şöyle tekrar bir daha bir aşağı inelim. 139. port ve 445. port. SMB olması lazım normalde kısaltması, öyle biliyorum. Aynen SMB. Bu şekilde tekrar ne yapıyoruz? Sorumuzu cevaplıyoruz. Evet. Daha sonra diyor ki user diyor bir tane diyor şey paylaşmış diyor. Dosya paylaşmış diyor. Bu dosya ne dosyası diyor. Bana bu dosyayı bul diyor. Şimdi şöyle SMB'ye öncelikle bakalım. Diyor ki SMB'de diyor Anonymous çalışıyor diyor. User diyor yok diyor. Mac diyor yok diyor. Yani burası tamamen diyor açık diyor. Gel diyor beni sorgula diyor. Bunun için kullanacağımız, yani daha doğrusu giriş yapabilmek için kullanacağımız şeyin ismi SMB client. Ben daha önce başka bir şeyde kullanmışım. Daha sonra şöyle L ekleyebiliriz. Daha sonra 10 10 184 82 geldim yazdım. Password'um yok benim. O yüzden Enter'a basıyorum. Ve benim için aramayı yapıyor. Diyor ki işte share name, burada diyor işte print drivers varmış. Pic diye bir dosya varmış ve bu dosya paylaşılıyormuş. Bana sorulan sorunun cevabı da neydi? Paylaşılan dosyanın ismi nedir? Bir de aynı zamanda IP servisi ile ilgili bir şeyler daha paylaşılıyormuş gibi şeyler diyor. Bizim cevabımız zaten pics. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Şimdi şöyle tekrar gelelim ve kodlarımıza şöyle birazcık daha bakalım. Burada diyor ki bana FTP varmış. Evet, 21 portunda zaten okey. Diyor ki bu FTP ile ilgili FTP burada diyor ki Anonymous diyor. Girebilirsin diyor. Kullanıcı adım benim diyor. Anonymous diyor. Benim bir şifrem mifrem yok diyor. Hemen o zaman bir tane daha konsol ekranı açayım. Hemen buradaki bu FTP'ye bir girelim. Bakalım neler neler yok. FTP daha sonra 10 10 184 82 yazdım. Benden kullanıcı adının ismini istiyor. Aynen buradaki gibi. Yani hani aynı şekilde yazıyoruz.
Password'e geliyor. Enter'a bastım. Ve login successful dedi. Şimdi ls -l diyelim. Şu şekilde bir tarama yapalım. Diyor ki burada 3 tane ben dosya buldum diyor. Daha doğrusu 3 tane dosya değil, 3 tane şey listeledim sana diyor. Öncesinde, arkasında, sonunda bir şeyler varmış ama diyor. Bunlarla ilgili izinler vesaire işte bu şekilde belirtilmiş. Ama şu dosyaya mesela şu an bir girip önce bakabiliriz. Diyor ki scripts. Pardon, cd scripts. Girdik buna da. Tekrar bir daha bir ls yapayım. Bekliyorum. Bana 3 tane dosya getirdi. Şimdi ben bu dosyaları öncelikle incelemek, bakmak istiyorum. Peki ben bu dosyalara nasıl bakacağım? Bilgisayarıma indirerek bakacağım. Bunun için wget ya da mget şeklinde kodlar kullanılabilir. Yıldız işaretini koyarsam bana tamamını indir derim. Bir dosya ismi belirtmeden, yani şu an 3 tane dosya var. Daha fazla dosya da olabilirdi. Şöyle enter'a basayım. Daha sonra diyor ki bunu indirmek istediğinde bana emin misin diyor. Şöyle bir enter'a basayım bakalım. Tekrar diyor indirmek istediğine emin misin? Sizde yes cevabı vesaire de çıkabilir. Yani yes, yes, no diye de çıkabilir. Bu duruma göre değişiklik gösterebiliyor. Şimdi bu indirdiğimiz dosyalara hadi bakalım. Home. Evet, indirdiğim dosyalar benim başka indirdiğim dosyalarda olduğu için şimdi şöyle şunları bir aradan bir kaydırayım öncelikle. Bunlar burayla alakalı değil. Şuraya şöyle bir taşıyayım. Daha sonra burada ne dosyaları vardı? Remove it, clean to do. Evet, şunu da şöyle ara wget log diyor gerçi bu. Tamam, büyük bir ihtimal biz yo, ya da bizim mget'le indirdik. Şunu da atalım biz. Şimdi bu dosyaları teker teker bakalım. Şimdi y'den şöyle bir tane daha açayım. Direkt bunlara bu arada şey de yapabiliriz yani. Sağ tıklayıp aç da yapabiliriz. Ya da direkt cat clean.sh baktığımda şöyle bir bash dosyası görüyorum. Bu bash dosyasında şöyle bir şeyler var. Evet, tamam. Daha sonra cat diyeyim. Remove şöyle yazayım. Bir şeyler yapıyor belli aralıklarla, bir şey, clean up script'ini çalıştırıyormuş yani. Sürekli bunu çalıştırıyormuş ama bunun için bir çalıştırma süresi vesaire bir şey yani şu an için yazmıyor. En azından dakika vesaire koymamışlar. Demek ki ben buranın içine yazdığım herhangi bir şeyi bir süre sonra bana çalıştıracak ve ben bu çalıştırılan şeyle karşı tarafa bir atak gerçekleştirebilirim. Bu cepte bir. Daha sonra to do txt diye bir dosya varmış. Buna da bakalım. Cd değil pardon. Cat to do şöyle yapayım. Evet. Diyor ki I really need to disable anonymous login. It is really güvenli değilim diyor. Çıkar mısın gibi bir şeyler söylüyor işte. Neyse. Şimdi yapacağımız şeyler ne o zaman? Şimdi burada bir clean sh dosyası gördüm. Ben buraya başka belli aralıklarla bu dosyayı çalıştırıyorsa ne yapabilirim? Bu çalıştırılan dosyaya kendime herhangi bir şey yükleyerek çalıştırdığı zaman benim bilgisayarıma bağlanmasını sağlayabilirim. Ya da tehlikeli bir, eğer ki zarar verme niteliğim varsa, ki tavsiye etmiyorum kesinlikle, bu bir suçtur. Eğer ki yani saldırganlar ne yapabilir? Aynı şekilde bu bilgisayara saldırmak istediklerinde bunun içine bir virüs gönderi yazarlar ve bu sayede server'a zarar verebilirler. Şimdi biz de ne yapacağız? Tersine mühendislik yapacağız. Diyeceğiz ki bu bilgisayar bize bağlansın. Ve biz bu şekilde ne yapalım? Biz bu bilgisayardaki verileri okuyalım. Şimdi bunun için clean sh, tamam, okey. Ne yapacağız yani? Bunun içine bir şey yazacağız. Şöyle sağ tıklayayım. Gedit'le açayım ben direkt. Şimdi burada öncelikle 5 olduğunu biliyorum. 5 olduğuna göre büyük bir ihtimal Python'da çalışıyordur. Ne yapacağız? Bununla ilgili bir tane Python script bulacağız. Bir tane sekme açalım hemen şuradan. Diyelim ki Python reverse shell. Daha önceki derslerde yapmışızdır hatırlıyorsanız. Daha önceki videolarımızda yine bahsetmiştim. Ya da Udemy'de ki videolarımda. Şimdi bu şekilde geldiğimizde burada birden fazla gördüğümüz gibi şeyler var. Şöyle şunları karıştıralım. Neler varmış mesela. IP adresi vesaire bir şeyler var. Şöyle 1000 SH diyor. Bizde ne diyor? 1005 diyor. Şöyle tekrar gelelim. Şuna da bakalım. 1000 SH 1005 aslında aynı. Bunun da sonuçta uzantısı ne? SH. Bunun ikisinden bir tanesini ne yapabiliriz? Deneyebiliriz. Ben şu an bunu deneyeceğim. Bunu da deneyebiliriz. Şundan bir başlayalım. Nerede benim şeyim? Gedit'im. Geldim, kopyaladım. Şimdi karşı tarafın benim bilgisayarıma bağlanmasını istiyorum. O zaman buraya ne yapacağım? Kendi IP adresimi yazacağım. Kendi IP adresimi nasıl yazacağım? Şöyle geleceğim. Diyeceğim ki buraya ifconfig. Şimdi ben Kali'de şeye bağlı olduğum için, VPN kullandığım için, şeyle alakalı TryHackMe'deki sunuculara bağlı olduğum için buradaki IP adresimi yazacağım. Normalde benim IP adresim bu. İşte burada bir tane de işte ne localhost'um var. Ama ben şu an için benim IP adresim bu olduğu için ne yapacağım? Bunu geleceğim, yazacağım. Copy selection. Geldim Gedit'e.
Şöyle açayım tekrar. Buradaki şuraya şu IP adresini yazacağım. Daha sonra burada dinlenmesi için bir tane de port var. 4242'ymiş. Değiştirebilirim ya da bu portu ne yapabilirim? Dinleyebilirim. 4242 benim için uygun. Bunu kaydettim. Şimdi bu clean.sh dosyasını bizim ne yapmamız lazım? Karşı taraftaki dosyaya değiştirmemiz lazım. Şöyle tekrar bir ls-la diyeyim. Timeout dedi gördüğümüz gibi. Yani ne oldu? Düştük. O yüzden ne yapacağız? Yeniden bağlanacağız. Şöyle tekrar yeniden bir tane açayım. Yok, seninle işimiz yok. Gel buraya. Evet. Şimdi diyorum ki FTP. Daha sonra yine geldim. Kullanıcı adına anonymous yazdım. Password'u geçtim ve successful. Şimdi tekrar ls değil de cd script. Biz zaten dosya ismini biliyoruz. Şimdi doğru yerde miyiz? Hemen bir kontrol edelim. Pwd yapabiliriz ya da herhalde. Bakalım. Evet, script'in içindeyiz. Ls diyelim şöyle. Dosyaları listede, evet, clean.sh var. Şimdi benim normalde şu an hangi dizindeyim? Kali Kali Linux'indeyim. Yani buradayım. Yani kısacası ben şu an buradayken direkt bu dosyayı karşı tarafa gönderebilirim. Karşı tarafa göndermek için put'tu sanırım. Put diyelim, güncelle clean.sh. Passive mode %100 transfer complete. Okey. Şimdi bunu yaptığına göre şuraya gelirim bir tane o zaman. Nc nvlp 42 42 idi. Bunu yazarım ve bu birazcık zaman alabilir. 5 dakika alabilir, 10 dakika alabilir, 1 saat alabilir. Şu an için net bir süre vermemiz mümkün değil. Niye? Burada herhangi bir şey yazmamış. Yani burada belirli aralıklarla ne yapıyor? Bunu çalıştırıyor ama çalıştığına dair herhangi bir saat vesaire yok. O yüzden ne yapacağız? Bunun gelmesini bekleyeceğiz. Birazcık bekleyelim. Geldiği zaman devam edelim. Çok uzun sürmedi. Yaklaşık 30-35 saniye falan sürdü. Tabi belki denk de gelmiş olabiliriz. Yani şey yapmayabilir yani. <clears throat> Şimdi tekrar gelelim. Şimdi ne yapalım? Öncelikle şöyle bir whoami diyelim. Yani 5 dakikada bir olabilirdi bu, 10 dakikada bir olabilirdi. Belki bana denk geldi çalışma zamanına göre. Sizde farklı zamanlar olabilir. Eğer ki aynı şekilde benimle birlikte yapıyorsanız. Yani o yüzden pek şey yapmayın. Paniğe kapılmayın. Birazcık bekleyin. Whoami dedik. Name lesson diye biri çıktı. Şöyle diyelim o zaman. Ls-la diyelim. Şöyle bakalım. Burada user.txt diyor. Benim user.txt ile öncelikle bu soruyla ilgili vesaire bir şeyim var mı? Gördüğümüz gibi user.txt ile işim varmış benim. O zaman cat user.txt gelirim, bunu copy, copy selection, hop, ne oldu? Soruyu bildik. Şimdi diyor ki bana root.txt diyor. Şöyle yapacağız o zaman. Cd Tabi girebildik mi bir yere bakalım. Tekrar bir daha bir cd. Tekrar bakalım. Burada ne var? Root var. Hemen bir cd root diyeyim. Ve ne yaptık? Hata aldık. Şimdi ne yapacağız peki? Öncelikle burada bir permission denied, yani aslında bizim yetkimiz olmayan bir alana girdiğimiz için bize böyle bir hata verdi. Öncelikle buradaki dosyaları vesaire öğrenip tarayıp daha sonra bu taradığımız dosyalara göre bir tane burada işlem çalıştırmamız gerekiyor. Yani gfo-bins'ten gidip bir tane işte sudo dosyasına benzer, ssd dosyasına benzer bir tane script vesaire bir şey çalıştırıp yetkilendirmeyi değiştirmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Sudo tire l diyelim. Ne yaptı? Bana diyor ki bununla ilgili de bir şey yapamazsın dedi. O zaman ne yapacağız? Tüm dosyaları tarayacağız. Bunun için şöyle bir şey yazacağım. Find. Daha sonra şöyle bir diyeceğim ki dosyayı bul. Şöyle perm. Daha sonra tire u s type diyeceğim. F2 dev null. Şimdi burada find arama, permission bir kullanıcının yetkilerine vesaire göre bulmak için, yani permission ne? İzin. Bunu işte de type'ı bu vesaire bunu kullanırken bana diyorum ki bu karşı tarafa sadece dizinleri tara, yani sadece dosyaları tara. Pardon, sadece klasörleri tara. Ben dosya isimlerini vesaire istemiyorum. Bana bu şekilde tüm dosyaların bir listesini getir ki ben bu dosyaların içinde herhangi bir uygulama vesaire var mı? Ben bunları bulabilir miyim yani şey için. Tekrar geliyorum, burada diyorum ki enter. Type ile ilgili bir hata olduğunu söylüyor. Başında sanırım tire vardı. Tekrar yazıyorum aynı şekilde. Eşittir S type F2 şöyle dev null. Evet, bir şeyler oldu gibi. Bekliyorum birazcık. Evet, takıldık gibi. Hiçbir şey olmadı. Tekrar yazayım. Find.
Evet, dosyaları gördüğümüz gibi listelenmeye başladı. Şimdi bu dosyalarda işte snap core falan vesaire bir şeyler var. Taramayı bitirsin. Daha sonra bakalım ve tarama bitti. Tarama bittikten sonra şu en aşağıdaki user bin dosyalarına bakabiliriz. Diyor ki işte user bin'de sudo varmış. User bin'de bu varmış, şu varmış. Burada ne varmış? Environment. Yani Python'la diyor, yine diyor ne yapabilirsin diyor. Benim için şey yapabilirsin diyor. Yetki yükseltme gibi bir şeyler kullanabilirsin gibi düşünebiliriz. Şimdi gelelim tekrar şeye. G Fobins. Evet, buraya gelelim yine. Burada Python'da direkt gelip bakabiliriz. Şöyle şuradakilere karşılaştırabiliriz. Şöyle inelim bakalım aşağı. Ne kullanabilirim burada? Evet, burada şu an için kullanabileceğim bir şey bulamadım. Şöyle yapalım. Burada şöyle ana sayfasına gelelim. Ne var ana sayfasında? Şimdi burada suid kullandığımızı varsayalım. Daha sonra reverse shell kullanacağız. Ya da reverse shell değil, sadece yetki şey kullanacağız. Evet, burada şimdi ne vardı? Environment vardı. Environment yazalım. Ve burada ne çıktı? 3 tane bir şey çıktı. Mesela suid olana gelip tıklayalım. Diyor ki burada sudo install diyor. Bu şekilde diyor kullanımı var diyor. Environment diyor. Daha sonra bu şekilde ne yapabilirsin diyor. Suid'i çalıştırabilirsin diyor. Şimdi bizdeki bu environment'ın yeri gördüğümüz gibi farklı bir yerde. User bin environment şeklinde. Ne yapacağız o zaman? Biz de diyeceğiz ki denemek için user environment yok pardon bin environment o şey yok, tamam. Daha sonra diyeceğiz ki burada yazılan aynısı bin tire sh tire p yazalım bakalım. Bir şey şu an için olmadı gibi. Şöyle yapalım. Bir whoami yazalım mesela. Whoami. Evet, gördüğümüz gibi biz artık root kullanıcısıyız. Ls diyeyim tekrar. Daha sonra cd root diyeyim. Bir şey yazmadı. Ls diyeyim tekrar. Root.txt'ye de artık ne yaptım? Ulaşmış oldum. Cat root.txt ve sorumun cevabı da burada. Geldim. Bunu da buraya ne yaptım? Yapıştırdım. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. CTF çözümleri daha fazla gelecek. Bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.